Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Sizler için birbirinden anlamlı, birbirinden özel, birbirinden güzel karelerle paylaşımlarla yine karşınızdayım. Instagram sayfasında paylaştıkları Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin bu paylaşımlarına herkes bayılacak. Herkes derken hayranlarını söylüyorum arkadaşlar. Çiftimizin muhteşem ikili, muhteşem anlamlı yakışmaları, birbirlerine çok dehşet derecede yakışmaları hayranlarını kendilerine hayran bırakmaya devam ediyor. Ve güzel paylaşımlardan çok güzel bir video hazırladım. Umarım videomu beğenip beni destek olursunuz. Dizi Fragmanları kanalıma abone olun, yorum yazın ve beğeni atmayı da unutmayın. Lütfen kanalıma ve bana destek olun arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.